Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir destansı fut draft bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar hemen dizilişlerimiz gelecek ve kadromuzu kurmaya başlayacağız. Çok heyecanlıyım gerçekten. Ben bu videoları çok seviyorum çünkü. Eğer siz de seviyorsanız hemen like'larınızı yardırın ve devamı daha hızlı bir şekilde gelsin. Ve eğer fifa mobile oynuyorsanız ve bu kanala abone değilseniz abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Bugün FIFA Mobile'de saat yirmi bir nokta sıfır sıfırda canlı yayındayız. Çok yüksek ihtimalle arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü Rivalries etkinliği geliyor ve YouTube'da yayındayım. O yüzden abone olun, bildirimleri açın. Efsanevi bir etkinlik geliyor. Öncesinde diğer etkinliğin ödüllerini falan alacağız. Sonrasında da sizlerle birlikte manyak şeyler yapacağız yayında. Yeni etkinliği bekleyeceğiz. Gerçekten çok fena olacak. Şimdi önce dizilişlerimiz gelsin. Sonrasında da arkadaşlar hızlı bir şekilde kadromuzu kurmaya başlayalım. Hemen yeniliyoruz ve dizilişlerimiz geldi. Ne zamandır da almıyorduk arkadaşlar. dört üç üç dört dizilişini seçeceğim ben ve dizilişimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Hemen ana kadromuzdan da bu dizilişimizi seçelim. Sonrasında kadromuzu kurmaya başlayalım. Hemen geliyoruz arkadaşlar ve dört üç üç atak dizilişimizi seçeceğiz. dört üç üç dört olan diziliş yani. Hemen neredeymiş o? Buradaymış. Gerçekten arkadaşlar manyak bir kadro kurma hedefindeyim ve manyak bir kadro kurmayı planlıyorum. Umarım da planladığımız gibi mükemmel, müthiş, efsanevi bir kadro kurarız. Haydi bakalım arkadaşlar, o zaman hemen oyuncularımızı açmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak sağ stoperle başlıyorum. Sağ stoperimize Bartra, Jesus Navas, Vallejo, Jordi Alba var. En mantıklısı Kunde. Jordi Alba'nın acaba çok iyi kartı var mıdır? Ama zaten stoperde olduğu için Kounde'yi alacağım. İlk oyuncumuz Kunde oldu. Umarım bu kartı pazarda bulabiliriz ve vardır. Çok daha düşük bir kartına denk gelebilir yoksa. Sol merkez orta sahayı merak ediyorum. Haydi bakalım kim geliyor? Kimi? Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kesinlikle çok güzel kartları, bir sürü kartı vardır ve çok iyi bir kartını bulabiliriz. Güzel oldu bu. Gerçekten çok güzel oldu. Hadi dünya yıldızlarına devam. Kalecimiz geliyor. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Kaleci geldi. Kaleci Petr Cech. Alisson da var. Petr Cech'in çok iyi bir kartı var mı acaba? Bu kart da olur ama daha iyisi varsa ve pazarda varsa gerçekten destansı olur. Ben Petr Cech'i alacağım arkadaşlar. Biraz da ikon alalım. Hemen arkadaşlar bakıyoruz. Biliyorsunuz istediğimiz kartını almakta oyuncuların özgürüz. Bunu hatırlıyorsunuzdur, artık yeni kuralımız bu. Çünkü bazı oyuncular pazarda olmuyor. Bazı oyuncuların da daha iyisini veya daha ucuzunu falan almak istiyoruz ya da daha pahalısını. Ona göre ayarlıyoruz. Şimdi bu oyuncuları bir kadromuza alalım. Ben Kunde ile başlayacağım. Diğer iki oyuncu da çünkü bayağı heyecanlıyım. Geldik ana sayfamıza. İlk olarak Kounde'yi alacağım. Hemen gelelim abi. Çok merak ediyorum gerçekten. Ya Kounde'nin o kartı olsa ve fiyatı anormal olmazsa gerçekten çok güzel olur. Biraz pahalı olabilir, sıkıntı yok. Fiyatı anormal arkadaşlar. Fiyatı altmış dört milyon. En son çok coins falan kalırsa duruma göre alabilirim o kartı diyeceğim de bu kartlar da pazarda yoksa ne yapacağız? Abi Kunde çok yanlış bir seçimmiş ya. Ben Kounde'nin şimdilik bu kartını alıyorum. Elimizde altmış dört milyon kalırsa, yani çok para harcamamış olursak Kounde'ye altmış dört milyon veririm. Ama siz de dünya yıldızı falan olmayan bir oyuncuya altmış dört milyon vermemi bence istemezsiniz. Dünya yıldızlarını harcayalım o parayı diye. Şimdi arkadaşlar biz bu kartını aldık Kounde'nin, gerçekten Geliştiremedik maalesef. Yani diğer kartları da yok pazarda. Videonun yani kadronun sonunda bir kez daha diğer kartlara da bakarız var mı yok mu diye. Hemen arkadaşlar şöyle Kounde'yi de pazara e, kadromuza ekleyeceğiz bakalım. Neredeymiş Kounde, gel bakalım. Yani doksan sekizlik Kounde'nin değerine bak, gerçekten inanılmaz pahalı. Ana sayfamıza geliyoruz ve Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'nin pahalısını alırız. Sıkıntı yok. O kartının ya da daha iyisini alırız da yüz birlik Kevin De Bruyne de birazcık abartıymış yani. iki yüz milyon alırsak hiç kimseyi alamayız başka. Bakıyoruz. Bak ben bunu alırım. Varsa alırım. Var. doksan sekiz Kevin De Bruyne. Bu da var. Bakalım bu da var mı? Yok zaten. doksan sekizlik Kevin De Bruyne. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kevin De Bruyne'i görmüş olduğunuz gibi şu anda satın al dedik. Daha da iyi bir kartını aldık ve M O O kartını aldık. Ve Kevin De Bruyne de geliyor şu anda. Gel bakalım, bak başkası almış olmasın. Evet. Kevin De Bruyne de geldi arkadaşlar. Ben bunları buradan bir çıkartayım. Burada karışıklık yapmasınlar videoda. Kevin De Bruyne de geldi ve şimdiden elli milyonu geçtik arkadaşlar harcama olarak. Ben bu bölüm rekor harcama olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü herkese basacağım yani. Herkese alacağım galiba, öyle duruyor. Bakalım neler olacak. Kevin De Bruyne'yi de buraya koyduk. Kimyamız sıfır. Ratingimiz seksen dört ve Petr Cech. Abi lütfen şöyle daha güzel, daha özel bir kartı olsun. Gerçekten çok güzel olur. Petr yazacağım. Çıkar mı acaba Petr yazınca? Cech geldi. Cech, Cech, Cech. Gelsin bakalım. Var. doksan dörtlüğü de var. doksan dokuzlu da var. Ne olur doksan dokuzlu pazarda olsun. Abi nasıl yok? Neden bir kere de istediğimiz kart pazarda olsun ya? Gerçekten inanılmaz. otuz dört milyon teklif vereceğim. Ve doksan dörtlüğü de varsa direkt alacağım. Var. Almasam mı? Arkadaşlar doksan dörtlüğü diye direkt almıyorum. Videonun sonuna kadar falan bekleyeceğim Petr Cech'i. Bu kart gelmezse eğer ben o kartı alırım. Ama bu kart gelirse bu kartla oynamak istiyorum. Çok manyak duruyor ve ben bunu alabilmek istiyorum. Ne olur gelsin ya. Şu güzelliğe bak, gol yemez abi bu adam. Kalitesiyle gol yemez yani. Sadece yetenekleriyle de değil. Hemen arkadaşlar oyuncuları almaya devam edelim. Kalemize şu anda herhangi bir oyuncuyu koyamadım maalesef. Çünkü Petr Cech'in ben o kartını net bir şekilde bekliyorum. Kun-, yani De Bruyne'nin daha iyi, Kounde'nin bir tık daha kötü kartını aldık. Ama çok daha iyi kartlar gelecek inşallah. Hadi bakalım devam edelim oyuncularımızı almaya. Hadi abi, M O O'ya kim gelecek? Bak merkez orta sahaya M O O aldığımız için buraya merkez orta saha güzel gidebilir. Varsa tabii. Seedorf. Abi kartlara bak. Oynamaktan inanılmaz keyif alacağım kartlar geliyor. Buraya da iki oyuncu alıp direkt başlayacağım abi. Seedorf pazarda falan varsa direkt yakalayalım. Sol bekte kim varmış? Sol beke Jordi Alba geldi. Süle Skriniar en mantıklısı Jordi Alba. Alba ile Seedorf'u hemen alıyorum arkadaşlar. Sonrasında üçer üçer açarız oyuncuları. Hemen önce Alba ile Seedorf'u çok hızlıca almak istiyorum. Önce hatta Seedorf'u alacağım. Abi şu Petr Cech gelse çok güzel olur. Hadi Petr Cech ya. Hadi gel ya.
Harbi gelmeli arkadaşlar bu arada. Kesinlikle gelmeli. Seedorf pazarda ol. Bak fiyatı da çok güzel. Pazarda olman lazım. Seedorf pazarda var arkadaşlar. Çok güzel olacak bu adam. Seedorf manyak olur. Gerçekten çok iyi olur bu arada. Bayağı sevindim. Jordi Alba'nın da güzel bir kartı gelirse gerçekten coşarız. Seedorf bir an önce gel artık. Hadi abicim. Hadi abicim. Seedorf geldi. Ve abi kartın tasarımı falan gerçekten destansı duruyor. Yani şu adamı da bir satın be. otuz beş sekiz yüze koyan olsa onu da alacağım da. otuz dörde ben en pahalı teklifi yapayım dedim yine de. Şimdilik arkadaşlar Kevin De Bruyne'i direkt alalım buraya. Seedorf'u direkt ben buraya alırım. Hiç sıkıntı değil abi. Seedorf gel şuraya. Sonrasında Jordi Alba'ya da bakacağız. Seedorf gerçekten ya fiyatına falan bir şey söyleyeyim mi? Kadro paket yorumlama yapacağız yakında. Bu arada Discord sunucumuz açıklamada var. Yani ben Seedorf'u öneririm. Fiyatı gerçekten iyiymiş ya. Oynayamıyorum abi. Gerçekten four star bence beceri hareketi four star orta seviye. Güzel yani, fena değil. Sol ayağı da dört. Yani bence fena durmuyor arkadaşlar Seedorf. Bu kadar düşük bir durumda değil. Hemen Jordi Alba'ya da bakalım. Bakalım Jordi Alba ne durumda? Gerçekten manyak ilerliyoruz. Hadi bakalım Jordi Alba. Alba geldi. Aradık. Arayalım bakalım kim geliyor Jordi Alba. Abi bu kart altmış bir. altmış bir Jordi, yani sol bek için vermem gibi. Burada varsa bunları alacağım. Hatta doksan ikiliyi de alabiliriz. doksan ikiliyi de alabiliriz. O doksan dokuzluğa vermem abi. Petr Cech çok iyi duruyordu. Ben onu almak istiyorum aslında. Şimdi ben bunların hepsine teklif vereyim. Hangisi gelirse onu alırım. Yani hepsine verelim teklif arkadaşlar. Buna verdim. Hepsine teklif veriyorum. <laughs> Yani gerçekten çok ilginç. dört buçuk veriyorum buna da. Hangisi gelirse alacağız arkadaşlar artık. Yani gerçekten hiç pazarda olmaması çok ilginç. Hangisi bize gelirse alacağız. altmış bir milyonluğu almak. Pazarda var mı diye ben yine de bakacağım. En kötü belki alabiliriz. Kadroda duran duruma göre, kalan duruma göre ama yani zaten pazarda yok. Çok uğraştırırdı bizi. O yüzden Jordi Alba'yı da bu şekilde hepsine teklif vererek geçtik. Petr Cech'i herhangi bir şekilde pazara koyan var mı diye sürekli kontrol ediyorum. Bunlardan da biri artık videonun sonuna kadar kesin gelsin. Şimdi üçer üçer oyuncularımızı açalım. Bakalım kimler gelecek arkadaşlar. Kadro coşuyor ya yavaştan. Gerçekten almak istediklerimizi tam alamadık ama kadro coşuyor yavaştan. Sağ merkez orta sahada şöyle güzel olsun da orta sahayı böyle bir destansı yapalım istiyorum. Bakalım. He, Mount'u alacağım. Mason Mount. Santraforumuz kimmiş? Santrafor Erling Haaland. Güzel bir kartını alabiliriz. Vallahi coşarız arkadaşlar. Mount, Haaland. Sol kanata kim geliyor? Ronaldinho mu? Abi bu kart ama çok pahalıdır. Ben bu kartı alamam ki. Ama Ronaldinho'nun daha iyi kartları vardır zaten. İyi kartları vardır Ronaldinho'nun. Ronaldinho'nun inşallah pazarda kartını bulabiliriz bu arada. Çünkü bunlarda temel yok biliyorsunuz. Ronaldinho'ya verdim. Mount, Haaland ve Ronaldinho. Alacağız bakalım. Mount'la başlayacağım. Yok, Ronaldinho ile başlayalım ya. Merak ediyorum Ronaldinho. Ronaldinho'yu merak ediyorum ve emirlerimden kimse gelmiyor arkadaşlar. Delireceğim sinirden. Bu ne ya? Gelin artık. Gelelim bakalım şimdi. Arama diyorum. Ronaldinho'ya bakacağız. Ronaldinho ne olur bak pazarda ol. O kartı çok pahalı diye hatırlıyorum. Ben biliyorum o kartı.
Ronaldinho'ya bak, üç yüz on milyon abi. O kadar coins bile kalmamış. Bu kart da abi, bu kart da ne o olan sol kanat bu var. Yani Mount'un acaba sol orta saha veya sol kanat kartı var mıdır diye bakacağım. O, o sırada da Mount'u direkt alayım. Ama herhalde yoktur arkadaşlar ya. Baksanıza Mount'un Mount'un bu kartı çok güzelmiş. Bu arada hemen alalım. doksan yedi yani destansı bir Mount aldım şu anda. Ama biz ne yapacağız abi? Bir şey söyleyeceğim. Ronaldinho'nun hangi kartını almak daha mantıklı derseniz orada sıfır, sıfır beceri alacak. Sıfır beceri alacağı için gerçekten çok büyük sıkıntı olacak. O yüzden gerçekten karıştı. Şimdi bir de Haaland alacağız. Hemen Haaland yazalım. Erling Haaland. Gel bakalım buraya. Haaland'ın doksan yediliğe direkt girerim. Alıyorum abi bunu da. Yemin ediyorum var ya, coştuk. Bu nasıl kadro? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl kadro oluyor? Gerçekten manyak ilerliyoruz şu anda. Bir anda bir anda coştuk. O öbür oyuncunun da hangi kartını alacağımıza en son karar verebiliriz. Şu anda Mount'u aldık ve üstüne Erling Haaland'ı aldık. Petr Cech falan da gelirse gerçekten coşarız abi. Ne olur gelin ya. Şunlardan hiçbiri mi gelmiyor abi? Bu kadar Jordi Alba'nın hiçbiri mi yok yani? Nasıl hiçbiri olmaz? Bir tanesi olmalı abi en azından. Gerçekten gelmiyorlar. Şunları ben bir koyacağım. Mount'u koyacağım. Mount'un o kartı gerçekten destansı duruyor. Kadroda sınırsız M O O olmuş olacak bu durumda da. Gerçekten garip bir durum arkadaşlar ve zor bir durum yani. Mount'u buraya koydum. Tamam. Becerisi de bayağı veriyor. Gayet güzel. Ve Erling Haaland da gerçekten çok iyi oldu. Maçta yardıracağız arkadaşlar. Maçta büyük bir ihtimalle fena coşacağız. Erling Haaland'ı da buraya aldık. Ama şimdi yani ben oraya M O O alamam arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum kimi alsak. Şimdi geriye kalan üç oyuncuyu da bir alalım bakalım kimlermiş. Onları da görelim. Sonrasında kadroyu artık tamamen kuracağız artık elde gelebilecek oyuncularla birlikte. Ama şu an kadroya koyduğum oyuncular Kounde hariç destansı duruyor. Şu dörtlüye bak: Haaland, De Bruyne, Mount, Seedorf. Gerçekten destansı duruyor. Hadi bakalım. Sağ bekimiz kimmiş? Hakimi'yi hep aldık. Stoperimiz iyi olsun. Pique'nin şu kartı da inanılmaz pahalı değilse alacağım. Pique diyorum. Sol stoper kimmiş? Blanc. Alaba var, Blanc var. İkisine de bakayım pazarda hangisi daha iyi durumdaysa onu alalım. Arkadaşlar Blanc pazarda yoktu. Bu yüzden Alaba'yı alacağım. Bu arada defans hattında şöyle bir sıkıntı oldu. üç tane stoper, stoper aldık yanlışlıkla. Gerçekten mevki anlamında gerçekten bir değişik durumdayız. Sağ kanatımıza kim geliyor? Muhammed Salah'ı alacağım direkt. Direkt Salah'ı aldım. Hangi kartını alabilirsek olur yani. Salah iyidir. Hemen arkadaşlar kadromuza Alaba, Pique ve Salah'ı da hızlı bir şekilde alalım. Yani kadro şu an bu şekildeydi. Şimdi Alaba, Salah ve Pique'yi alacağım. Alaba ile Pique'yi stoperin ortasına koyup Kounde'yi beke atarım. Çünkü arkadaşlar stoperde Kounde seviyesinde bir adam olmaz yani. Bize sıkıntı çıkartabilir. Biliyorsunuz oyuncular siliniyordu ve çok fazla pahalı oyuncu oldu şu anda kadroda. Bunu hemen alıyorum. Gerçekten hızlı bir şekilde Alaba'yı aldım. Güzel bir şekilde. Tamamdır abi. Şimdi Salah'ı alacağım. Bu arada diğer oyunculardan gelen yok. Şaka gibi gerçekten sinirim bozulmaya başladı. O Petr Cech gelmeli ya. Gerçekten Muhammed Salah var. Arkadaşlar doksan sekizlik Salah da var. Yemin ediyorum rekor harcamaya gidiyoruz. Bu kartını alsak mı diyorum.
Abi yüz Salah da yüz altmış dört milyon tek oyuncu. Yani bir dakika. Şimdi Pique'yi de alacaktım. Pique'nin fiyatı ne kadarmış? Pique'yi alacağım. doksan dokuzluk Pique'yi net alacağım. Varsa direkt alıyorum abi. Fiyatı da çok önemli değil. Bak gerçekten güzel fiyatı da. Pique'ye bir teklif vereyim ama herkese teklif verip bekleyemem aga. Bu varsa bunu alalım ya. Bu da yok. Buna da teklif vereyim hangisi gelirse. Şimdi arkadaşlar ben kimi alacağım? Gerçekten çok karıştı her şey. Bir kadroya koyayım oyuncuyu. Yani Alaba geldi bir tek. Kimse gelmiyor ki. İlginç gerçekten yani kimse yok pazarda. Buraya da pazara koyan yok. Jordi Alba'ya bakıyoruz. Jordi Alba'ya teklifler artmış. Yani kimse pazara bu adamları koymayacak mı hiçbir zaman? İlginç gerçekten, inanılmaz bir durum var şu anda. Bir kimseyi alamıyoruz. Sıkıntı orada yani. Gerçekten Alaba'yı da koyuyorum şimdi stopere. Bunları benim almam lazım. Gerçekten almam lazım artık. Arkadaşlar Ronaldinho'nun sol kanatını alacağım. Galiba Cech'i de artık o şekilde alacağız. Jordi Alba'da çok büyük problem yaşarız. Ama yapacak bir şey yok. Gelmiyor yani. Ronaldinho'nun ben sol kanatını alacağım. Garanti olsun. Ronaldinho'nun net sol kanatını alalım ya. Bence net Ronaldinho'nun sol kanatını almamız lazım. M O O'ya çünkü adam bulamayız. Kimseyi koyamayız o sol kanata. Batarız. Diziliş değiştirme hakkımız diye bir şey de yok. Yani fiyatlar zaten hemen hemen aynı. Ben doksan beşliğini almayı çok daha fazla istiyorum ama maalesef bunu almak zorundayız. Olsun, en azından pazarda var. Buna da şükür diyelim. Ve Ronaldinho'nun seksen dokuzluk kartını şu anda aldım. Ve hemen gelmeli. Hemen gelmeli. Gerçekten coşmamız lazım. Ronaldinho geldi. Kadroya koyacağım abi. Bir şeyler daha gelsin. Ne olur şu şey Jordi Alba falan gelsin artık ya. Gelmeli. yüz altmış dokuz milyon kaldı bu arada. Hepsi gelirse batıyoruz. Para bitiyor. Salah'ın hangi kartını alacağıma da karar vermedim. Daha Salah'a teklif vermedik. Bir şey yapmadık. Gerçekten çok ilginç. Ronaldinho'yu da koydum. Ve kadroya koyacağım daha üç oyuncu daha var. Hatta dört. Kalecimiz Cech, sol bekimiz Jordi Alba, sağ bekimiz Pique. Kounde'yi buraya alıp Pique'yi ortaya alacağım. Ve sağ kanatımıza da Salah. Salah'ın hangi kartını alacağıma karar veremedim henüz. Ama zaten bunlardan bize birazcık coins geleceği için Salah'ın acaba en pahalı halini mi alsam? Arkadaşlar bu videoya ben sizin üç bin like atacağınızı tahmin ediyorum. Ve Salah'ın kartını alıp bir daha ulaşamayacağımız bir rekora imza atacağız. Ben şu anda param yetiyor mu? Yetmiyor galiba ya. Yetiyor. Vallahi yetiyor. Bütün paramı bitiriyorum. Sıfır coins'im kalıyor. Ve Muhammed Salah'ın yüz genlik kartını şu anda sizlerle birlikte aldım ve sadece beş milyonum kaldı. Etkinlik öncesi bütün coins'i bitirdim. Ben bunları satamazsam batarım. Bu arada onu da söyleyeyim. İnanılmaz bir şekilde Salah'ın da bu kartını aldım. Çünkü gol atmam lazım ve düşünsenize maçı yenildiğimizi ve çarktan Salah'ın geldiğini.
Abi deliririm ya. Ya maçı yenilme ihtimalimiz var. Üstüne çarktan Salah gelme ihtimali var. Aa bir de Salah'a beceri basacağız. Arkadaşlar Salah'ın becerilerini basalım. Hemen geliyor. Arkadaşlar yüzgen Salah aldıysak da boşa gitmesin diye ben sonuna kadar yükselttim. Yani bu bölüm harcadığım coins'in haddi hesabı yok. Like atacağınızı, bu videoları çok sevdiğinizi bildiğim için bunları yardırıyorum, haberiniz olsun. Mount'la Kevin De Bruyne'ü de yükselttim. Hatta bir tane daha yükselttim. Vallahi kadroyu coşturdum şu anda. Gerçekten ilginç şeyler yapıyorum. Bitiricilikte de iki oyuncu var mı? Yok ama Haaland'a da basacaktım. Param yetmedi artık. Yemin ediyorum param yetmiyor. Şaka mı bu? Gerçekten param yetmiyor. İnanılmaz bir duruma gelmişiz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir durumdayız ve pazardaki oyuncular da bana gelmiyor. Abi Petr Cech'in artık gerçekten yani dört yüz milyon neredeyse harcadım ben şu anda. Pique'nin de kartları gelmiyor. Defans hattımız çok sıkıntı olacak. Gerçekten ilginç şeyler yaşıyoruz. Petr Cech'i alamıyorum gibi. Gelir mi acaba ya? Yani bir daha bakarız ama şimdilik Cech gelmiyor gibi. Pique'nin şu kartı gelir mi? Bu da gelmiyor gibi arkadaşlar. Pazara koymuyorlar. Hadi Cech'e güveniyorum ama Pique gelmiyor. Bu Pique, bu Pique kalsın. Bu Pique kalsın. Ben şu anda yani Jordi Alba'larda yok gibi. Kim gelir abi o zaman? Alba'ya bir bakacağım abi. Alba'nın başka kartı var mı diye bir bakacağım ya. Alba'nın diğer kartını mı, doksan dokuzluğunu mu alsak acaba? Ya bu da altmış milyon ve pazarda zaten yok. Ya ben Jordi Alba'nın gidip seksen altılık halini almak istemiyorum <laughs> arkadaşlar ya. Harbiden istemiyorum. Batarız ya. Ben biraz bekleyeyim, geliyorum. Arkadaşlar oyuncular maalesef gelmiyor. Maça başlayana kadar bir umut ben arka planda bekleteceğim ama yani gerçekten şu anlık gelmiyor gibi. O yüzden ben buraya Pique'yi aldım şu anda. Pique'yi buraya aldım. Maalesef bunu almak zorundayım. Diğerlerinde teklifimiz var zaten, gelmiyor. Bu adamı çekmiştim oyuncuları alabilmek için. Şimdi Petr Cech'i de değil de önce bir Alba'yı alalım. Gerçekten abi hiçbirinin olmaması çok ilginç ya. Gelmiyorlardı asla. Alba'yı da alıyorum bu kartı. Maalesef alıyorum. Ve Petr Cech'i de alacağım. Petr Cech'in diğer kartının olmaması daha da bir ilginç gerçekten. Yani Petr Cech bari olsaydı gerçekten çok istemiştim. Bayağı istemiştim arkadaşlar. Petr Cech'i çok istedim ben. Ama bazen istediğimiz şeyler olmayabiliyor. Ve Petr Cech'in bu kartını aldık. Ve üçünü de ekleyeceğim şu anda. Petr Cech hala gelebilir. Hala Petr Cech, Pique bekliyorum, Alba bekliyorum. Hala beklediğim oyuncular var. Hala gelirlerse kullanacağım bu arada. Gerçekten hiçbir şekilde gocunmadan, sıkıntı yapmadan kullanacağım. Ben bu adamları kadroya koyana kadar en azından şunların biri gelirse. Gelmese de olur. Destansı bir kadro oldu. Salah'ın yüz hali geldi zaten. Kadroya bakın abi. Ronaldinho, Salah falan. Benim tarihte kurduğum en iyi Messi'siz, Ronaldo'suz bir de. Yine de en iyi gibi ya. Gerçekten destansı oldu. Buraya Pique'yi alacağım da arkadaşlar defans hattı yani bizi bitirecek büyük bir ihtimalle. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani gerçekten defans hattı konusunda ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Ama Pique'yi ortaya alıp Kounde'yi sağ beke atacağız. Sol bekimiz en azından sol bek Jordi Alba ama gerçekten zayıf zayıf bir durumdayız yani. Ne yapacağımız hakkında dediğim gibi çok fazla bir fikrim yok. otuz yedi milyon coins'im kaldı. dört yüz milyonla başlamıştık videoya. Gerçekten destansı bir sıkıntı yaşıyoruz. Ben biraz Petr Cech'in becerisini de yükselteyim hemen arkadaşlar. on dört seviyeye kadar yükselttim. Şu anda herhangi bir oyuncu maalesef gelmedi ve üç yüz milyonluk bu yılın rekor kadrosunu kurduk. yüz yedi gen yüz kimya, benim ana kadrom bu kadar mı acaba sanki? Neredeyse ana kadrom kadar gen bir kadro kurduk. Ve otuz altı milyon kaldı. üç yüz milyon harcadık. Bence arkadaşlar özellikle Salah'a verilenler için ve şuradaki uğraşlar, emekler için bu video destansı bir like hak ediyor. Şimdi maçımıza da gireceğiz. Bir de maçı kazanmak zorundayım üstüne. O da zor. Şimdi ben bunları çekiyorum arkadaşlar. Ve gerçekten üç yüz milyonun üzerinde bir coins harcaması yaparak üç yüz doksan sekiz milyonla girdik videoya. Artı üç yüz milyon harcadık. Yarısı zaten Salah'a gitti. Hocam! Hocam kazanmak zorundayız biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kazanmak zorundayız. Kazanacağımız stadyumumuzu seçelim. Estadio de las Artes. Güneşli seç. Oyna diyorum teke tek maçımızı. Gelecek ve bakalım başımıza neler gelecek. Rakibin kadrosunu inanılmaz merak ediyorum. Destansı bir olay yaşayacağız az sonra ve ilginç şeyler yaşayacağız. Rakibin kadrosu, defansı bizden bir zahmet iyi olsun. Bir tek defansı bizden iyi. Ama ya benim hatamla orta saham onun defansını yer. Ama arkadaşlar sıkıntı şurada. Yani benim defansıma bütün hücum oyuncuları gol atabilir. Bütün hücum taktikleri, her şey işleyebilir benim defansıma karşı. İngiltere kadro e, formaları giymiş bu arada milli takım. Abi Ribery, Wright, Bowen falan. Zaten şu Wright'ı kullanmayan yok oyunda. Gerçekten benim defans hattı çok problemli. Salah'a güveneceğiz. Kimlere güveneceğiz artık bilmiyorum ama hocam şov yapmalıyız. Hadi çocuklar. Hadi yardırmamız lazım. Haydi çocuklar. Ne olur çocuklar. Hadi be. Bastırın. Pique al onu. Dur. Kunde. Güzel taktiklerimizle oynayalım. Seedorf. Seedorf'un saçlara bak. Allah müthiş duruyor. Haaland. Haaland. Ronaldinho güzel pas atarsın sen. Ronaldinho'sun sen ya. Oo, Ronaldinho geçmiş. Ronaldinho. Ronaldinho kaleci Courtois. Güzel geldik. İlk pozisyon bizden geldi. Gol olsaydı çok daha güzel olurdu. Ama zor bir pozisyonda vurduk zaten. Kevin De Bruyne açtı. Haaland bitirir. Haaland bitir onu. Haaland bitir onu. Kaç boyun var senin? Bitirmek zorundasın. İzin vermemeliyiz. Seedorf gerçekten destansı oynuyorsun Seedorf. Salah. Muhammed Salah, Haaland. Kesinlikle yemem. Alaba yetiş ona. Hocam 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 hocam. Kunde dik. Çok güzel. Hadi abi. Hücum yapmamız lazım. Haaland. Erling Haaland topu alsana. Niye topu almadın? Haaland topu almadı.
Niye almadığını da bilmiyorum. Bu arada kontrol tamamen benden çıktı derken Petr Cech. Petr Cech'ten tarihi kurtarış. Petr Cech'ten tarihi kurtarış. Hadi abi. Haaland içeri girsen. Haaland neredesin sen? Haaland kafa... Abi kafa topu karşılaman lazım. Bu nasıl futbol anlayışı? Sadece hücumda mı karşılayacaksın? Gerçekten inanılmaz. En iyi kafa topu alabilecek adam Haaland yok içeride. Korktum yemin ediyorum. Kunde, Salah, çok güzel Mount. Mount verdi pası. De Bruyne, Erling Haaland. Tekrar De Bruyne, çok iyi paslaştılar. Kendi takımlarında da böyle bunlar. Haaland, De Bruyne çok güzel pas. Erling, Erling Haaland. De Bruyne, Haaland ikilisi. Manchester City'de olduğu gibi fut draft rekor kadromuzda da şov yapıyorlar. De Bruyne'den tarihi bir pas. Offside'den çok güzel kurtuldu Haaland ve golünü attı. Courtois'yı avladı. bir sıfır öne geçiyoruz. Çok önemli bir goldü ve üç yüz milyonluk kadro. Yapın şovunuzu, devam edin, bırakmayın. Vallahi bu maç bırakılamaz. Bu maç yenilemeyiz. Gerçekten vallahi Salah silinirse ben oyunu bırakabilirim yani. Akşam yayın olmaz o zaman. İkinci yarı birazdan başlayacak. bir sıfır önde kapattık ilk yarıyı. Son anlarında çok güzel bir gol bulduk. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Geçti Muhammed Salah. Biraz ilerledi. Muhammed Salah çalım atabilir mi? Atamadı. Oğlum yüzgen Salah bir şeyler yap derken yaptı. Salah müthiş girdi araya. Salah geçti de bir tane adamı. Salah Puyol'a çarpmasın abi. Salah olduğun için çevresinden atarsın diye düşündüm. Salah buradan içeriye sokul. Sokuldu. Salah şimdi vurdu. Muhammed Salah üst direkte patladı. Üst direkte patladı. Nasıl döner? Ronaldinho. Seedorf gol atabilirsin sen. Seedorf. Seedorf kaçtı. Neler kaçıyor? Neler kaçıyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Kevin De Bruyne güzel atarsın o pası sen. Verdi. Muhammed Salah yine. Salah Seedorf'a ver. Seedorf'a versene. Salah kime veriyorsun? Kontra yiyeceğiz boşuna. Mount'la koştuk. Pique ile aldık. Pique alır. Kötü pasta. Pique ne yaptın? Pique ne yapıyorsun? Petr Cech karşı karşıya müthiş çıkardı. Arkadaşlar çılgı, çıldırıyorum şu anda. Gerçekten inanılmaz. Ronaldinho müthiş hareket. Ronaldinho bir tane daha yapacak. Niye bir tane daha yaptım bilmiyorum ama Salah geldi. Salah vuracak. Salah. Ashley Cole son anda müdahale. Abi ara pası lazımdı orada. Hocam, hocam yapmayın, yapmayın, yapmayın. Yeme, yeme, yeme. Petr Cech şov yapıyor. Petr Cech neler yapıyor, neler. Neler yapıyor. Manyak bu adam. İnanılmaz bir şey bu adam. Ne yapıyor bu? Hayır, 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 hayır. Salah alır onu. Salah düştü kalktı, aldı, alanda verdi. Kontraya çıkıyoruz. Muhammed Salah gidiyor. Salah, Salah, Salah geçti mi? Geçer mi oğlum? Salah geç lan Makalele'yi. Nasıl geçemedin ya? Hocam izin vermeyin. Pozisyon verme, pozisyon verme, pozisyon verme, pozisyon verme. Pozisyon verme, verme, verme. Alaba vur kafayı. Hayır, hayır, hayır. Pique vur kafayı. Pique karşıla. Petr Cech dik topu yine aldı Petr Cech. Petr Cech maçın sonunda da şovuna devam ediyor. Petr Cech dikti topu. Puyol karşıladı. Maçı kazandık. Mükemmel bir Petr Cech performansıyla. Petr Cech sayesinde maçı kazandık. bir sıfır kazanıyoruz. Destansı oynadı abi. Petr Cech nasıl oynadı? Petr Cech nasıl oynadı öyle?
Aman Allah'ım. İki tane mi kurtarış? Nasıl iki tane lan? Karşı karşıyaları saymıyor herhalde çok yakın olduğu için. Anlamadım yani, gerçekten ilginç. Golümüzü bir izleyelim ya. Çarka da gideceğim. Vallahi kim siliniyormuş görmek istiyorum. De Bruyne'nin müthiş pası, böyle yavaşlatılmış görüntü mü yoksa kasıyor mu anlamadım ama De Bruyne gerçekten destansı bir pas attı burada. Haaland da güzel plaseyle bitirdi. Çok güzel gol oldu. Salah da orada pas istiyordu ama Haaland daha müsaitti. Ve mükemmel bir galibiyet. Çok önemli bir galibiyet. Efsanevi kadromuzda yardırdık. Ve arkadaşlar çok güzel oldu. Vallahi var ya destansı oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi efsane oldu. Ve arkadaşlar bu kadromuzdan bakalım çarka kim silinecekmiş, bunu göreceğiz. Şu kadroya bakın abi, doksan yedi, doksan sekiz, doksan beş, doksan üç, doksan yedi, yüz. Petr Cech'in ben bu arada doksan dokuzluk kartını thumbnail'a koydum. Çünkü hiçbir şey fark etmedi. Yani yemin ediyorum doksan dokuzluğu da kalede olsa belki aynı performansı sergilemeyecek bile, hak etti Petr Cech bunu. Ben doksan dokuzluk Cech'i koydum yani oraya. Burada o vardı bildiğiniz. Yani o adamı alamadık ama o adamın ruhu geldi buraya yerleşti. doksan dokuzluk Cech ile oynadık bence biz. Hemen arkadaşlar çarkımıza gidelim. Bakalım kim siliniyormuş eğer maçı yenemeseydik. Bütün oyuncuları yazdım şu an çarka arkadaşlar. Tabii ki de ben şu anda kimin çıkmasını istiyorum? En pahalı kim? Salah. Salah'ın çıkmasını istiyorum. Salah çıkarsa galibiyetin değeri taşlanacak ve ben bu maçı harbiden kazanamayabilirdim ve Çeh'e mi gidiyor? Çeh'e gidiyor. Çeh'e ya da Alba'ya gidiyor. Petr Cech siliniyormuş arkadaşlar. dört beş milyon G G oluyormuş ama Salah'ı bir tur geçiyormuş. Ben kalpten giderdim o an. Yani zaten Salah'ın önüne yaklaştığı an yavaşlatılmışken ben kalpten giderdim yani. Ölürdüm yani maçı kaybetseydik. O yüzden iyi ki kaybetmemişiz. Bu arada berabere kalsaydık da ben Cech'i korumayacağım için Cech siliniyordu biliyorsunuz. üç oyuncu koruma hakkım oluyor beraberlikte. Muhammed Salah'ı korurdum ve diğer en pahalı iki oyuncuyu korurdum. Herhalde Haaland'la Seedorf olabilir. Fiyatları hatırlamıyorum. De Bruyne, De Bruyne. Haaland'la De Bruyne olabilir. O şekilde korurdum. O yüzden Petr Cech'i korumayacaktım yani. Petr Cech her türlü gidiyormuş beraber. Yani maç bir bir de bitse Petr Cech siliniyormuş. Kendini kurtardı adam ya. Yemin ediyorum kendini kurtardı. Arkadaşlar tarihi videomuzun burada sonuna geldik. Gerçekten son zamanların en iyi videolarından biriydi bence. Çok iyiydi, yorumlarda yardırın ve beğenin videoyu. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.